Ahir zamanda bir camide 1000 kişi olacak, içinde bir tane Müslüman iman ehli olmayacak diye bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerif bugün tecelli ediyor. Biz sokaktaki namaz kılmayan, oruç tutmayan kesimden bahsetmiyoruz. Veya kafelerde, barlarda, şuralarda, buralarda, parklarda, eğlence yerlerinde vakit geçirenlerden de bahsetmiyoruz. Camideki cemaattan bahsediyor hadis-i şerif. Onların bile kalbi bozulacak. İmanları gidecek ama haberleri olmayacak. Yani bugün günahlar, şirk, küfür her taraftan öyle bir sardı ki Müslümanları, bilinçsiz olunduğu için, yeterli ilme, bilgiye sahip olunmadığı için muhakkak bir yerde yakalanıyor bu küfür ve şirk hastalığına. Farkında olmadan yani. O kadar yoğun bir şekilde işleniyor bu şirk ve küfre götüren, onu gerektiren şeyler, sözler, görüntüler vesaire. Yani bugün televizyonu, interneti açtığınız zaman %90 belki daha fazlasıyla seni günaha sevk edecek şeylerle karşılaşıyorsun. İnsan bunu göre göre, işite işte, baka baka ne olacak? Normalleşecek. Yani günahlar gözünde normalleşecek, sıradanlaşacak. Eski haramlık hassasiyeti kaybolacak. O yüzden şöyle bir söz var. Her günahta küfre giden bir yol vardır. Günahlar küfrün köprüsüdür. O yüzden günahlarla aramızda mesafe koymak zorundayız. Bunu da bilinçli bir şekilde yapacağız. Eğer bunu yapamazsak ona karşı bir aşinalık oluşacak. Yani bugün artık şöyle bir misal verebilirim. Tek kanallı dönemlerde, televizyonlarda başı açık bir kadın gördüğümüz zaman alışık olmadığımız için ne ailemizde ne çevremizde yani gözümüzü çevirirdik. Bak başı açık kadından bahsediyorum ha. Toplumda da çok yaygın olmayan bir durumdan bahsediyorum. Şimdi başı açık sıradanlaştı bizim gözümüzde. Başı açık bir kadına, yani saçlarına bakarken hangi birimizin aklına günah geliyor? Haram olduğu geliyor. Baka baka artık aklımıza silindi onun haram oldu. Bu nereye kadar gitti şimdi artık? Kolunun çıplak olmasına, dar giymiş olmasına, mini etek giymiş olmasına vesaire baka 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 onlara baktığımız zaman haram işlediğimizin farkında olmuyoruz. Unuttuk. Haram olduğunu unutturdular bize. Sadece bakmalardan değil, konuşmalar da aynı şekilde. Dinlemeler aynı şekilde. Küfre götürücü, şirke götürücü konuşmalar, işte evrim teorisinden bahsetti. Evrimi sürekli gündeme getirsen ne olur? Sanki böyle bir şey varmış gibi bir intiba oluşturacak gençlerin, yeni yetişen, hiçbir şey bilmeyen gençlerin, çocukların zihninde onu gördüğü zaman ha böyle bir şey varmış ama tartışmalı diye aklından geçirecek. Zaman içerisinde gönlü oraya kayabilir. Ahir zamanın koyu karanlık dönemlerini yaşıyoruz kardeşlerim. Bakın çok önemli bir şeyi bahsediyorum ben size. Efendimizin ahir zamanda imanı elde tutmak, ateşin korunu elde tutmak kadar zor olacak dediği günleri yaşıyoruz. Elinde tutsan elini yakacak. İman sahibi olanlar azap çekecek.
Gördüklerinden, yaşadıklarından, işittiklerinden dolayı azap çekecek. Kardeşlerimizin uğradığı zulümden dolayı azap çekiyoruz. Bir şey yapamadığımızdan dolayı. Kendi çocuğumuza, yakınlarımıza söz geçiremediğimizden, namaz kılmadıklarından, açık saçık gezmelerinden dolayı huzursuz oluyoruz. Faiz artık sıradanlaşmış insanların nazarında. Yani vurdum duymazlık yapamıyorsun. Bu imanın gereğidir çünkü. Çünkü imanın var. Aynı ateşin yaktığı gibi yakıyor seni. Bu sözler, bu görüntüler seni yakıyor. Ya ne halleri varsa görsün deyip bir yere gidersin, bir yere kadar gidersin. Allah korusun imanın zayıflar. O zaman da atsan iman gidecek. Tutman bir türlü, atman bir türlü. Yine her zaman söylediğim hadis-i şerif, bunu hiçbir zaman unutmayın. Kişi evinden sabahleyin mümin olarak çıkacak, akşama kafir geri dönecek evine, akşam evinde mümin olacak, sabaha kafir çıkacak. Bu çok önemli bir hadis-i şerif, tam günümüze ışık tutuyor. Günümüzü anlatıyor. İmanı muhafaza etmenin mücadelesini vermek zorundayız. Hem kendimizin, aile efradımızın, eş, dost, tanıdık kimler varsa yakınlarımızdan bunun gayretini vermemiz lazım. Bizim dünyadaki en büyük kazancımız imanla buradan ayrılabilmek. Nefislerimiz Kaf Dağı'nda. Şeytan bizi eline almış, nefis eline almış. İstediği gibi yönlendiriyor bizi. İnsanlar düşünceleri şu iki diz kapağı ile beli arasında, göbeği arasında sıkışmış. Burada bak. Bak burayla buranın arasında. Mide ve cinsel arzular.